Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün 5 kişilik aileye tavuk göğsü tatlısı yapacağım arkadaşlar. Onu da siz gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Bakın şöyle bir su bardağı un. Bir su bardağı toz şeker. 1 litre süt. Krem şantili yapacağım. Hep iş yerinde yapıyordum. Fazla yapıyordum. Şimdi 5 kişilik aileye <clears throat> 5 de çıkar 6 da. Şöyle bir kaşık tereyağı. Ocağa aldım arkadaşlar, bakın. Altını yaktım. Şöyle bir borcama yapacağım. Önce tavuk göğsünü pişireyim. Yağ erimeye başladı. Kaynara çıkana kadar böyle karıştıracağım arkadaşlar. Tereyağının sarı durması arkadaşlar. Yerinden getirtiyorum ben, her yerden almıyorum. Ondan öyle sarı. Yani organik tereyağı. Gıdaya çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Yiyeceği çok güzel yerlerden almamız lazım. Belirli yerlerden almamız lazım. O çok önemli. <clears throat> Sesimde de bir çatallık var, neyse. Kaynara çıktı arkadaşlar. Bunu 5-6 dakika pişirmemiz lazım. Ne kadar çok pişerse tavuk göğsü tatlımız o kadar güzel olur. Un kokmaz. Çırpıcımın da sapı çıktı. Sapı çıktı arkadaşlar. Bunlar öyle oluyor ya, plastik başlılar güzel olmuyor. Şeyi güzel de çeliği, telin çeliği çok güzel. Ama sapları böyle şeylerde, katı şeylerde dayanmıyor, çıkıyor. Böyle krema gibi olacak arkadaşlar. Pürüzsüz olacak. O zaman çok güzel oluyor. Şimdi bu kaynara çıktı. Bir 5, 6, 7 dakika böyle pişirmem lazım. Borcamı ıslattım tabanını arkadaşlar. Tatlımın altını kapattım. Şöyle şimdi borcama. O kadar güzel oldu ki hiç pürüzlü değil. Tabanında da tutma yok.
Bakın. Bu soyusun. Üstünün krem şantisini yapacağım. Üzerine krem şanti yapacaktım. Onu yapmıyorum. Kakao yapacağım. Bir paket kakao arkadaşlar. 3 su bardağı da süt koyacağım. 3 su bardağı da süt. Bir yumurtanın sarısı. Çünkü bu beyaz olduğu için bu da kakaolu olsun. Renkli olsun. Onun için krem şanti yapmadım. Şimdi ocağın üzerine aldık. Kaynara çıkana kadar pişirelim. Kaynara çıktı. Bunu da aynı 5 dakika pişireceğim. Çünkü iyice kalınlaşması lazım. Akışkan bir şekilde. Şöyle arkadaşlar 2 kaşık da şeker tozu koyuyorum. Çünkü bu çikolata olduğu için acı olmasın. Daha güzel olsun. 2 yemek kaşığı toz şeker. Tamam, altını kapattım. Şimdi sosumu güzelce üzerine her tarafını eşit şekilde.
Tamam. Tavuk göğsü çikolatalı. Tamam arkadaşlar. Bu şimdi dolaba kaldıracağım. Dolapta soysun. İftardan sonra bunu keseceğim arkadaşlar. Üstüne de pudra şekeri sepeceğim. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Tariflerimi beğendiyseniz takip edebilirsiniz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.